Video çekiyoruz. Gelin arkadaşlar, gidiyoruz.
Ve size bir labirente götüreceğiz. Hem de çok karanlık.
Evet arkadaşlar, biraz güzel bir labirent. Bakın arkadaşlar, çok güzel.
Ay. Şu an size çok güzel gelmeyebilir.
Ama arkadaşlar çok bol bir yer.
Eminim çok güzel.
Ceyhan'da evimiz. Ceyhan.
Böyle. Bakın.
Arkadaşlar bak. Şuraya bak.
<laughs> Şuradan geçeceğim.
Arkadaşlar bakın oradan geçiyoruz.
Ay görünüyor.
Arkadaşlar çok sıkışmıyor.
Çok sıkışıyorum.
Tamam.
Şu an. Ve yine en sona geldik.
Arkadaşlar böyle.
Oha.
Oh arkadaşlar.
Evet. Sıkış takış yapalım. Şu an çok karanlık bir yerdeyim. Işık geliyor. Hep aynı yer zaten. Bak yine aynı geliyor. Böyle geçtim. Neyse. Yeniden içeri giriyoruz. Yuhu. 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 Ay ay. <laughs> Size gezdirmek istedik burayı. Çok güzeldi. Ve bye bye.